Hoş geldin, merhaba. Ben yemek artıklarını burada mutlaka şeye, tamam.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin efendim. Hayırlı olsun bu arada.
Sağ olun,
Teşekkür ederiz. Hayvanlarımız için küçük.
Teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Çatal bıçak almayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan bir şey alacak mısın?
Alın da Hüseyin abi.
Sabah, sağ olun. Dün sabah halk ekmek satış reyonumuzu açmıştık.
Bugün yemek.
Simit, poğaça ve ekmek ve çeşitleri 12 liradan vatandaşımıza açıldı. Aynı zamanda yine askıda ekmek ve askıda simit, askıda poğaça kampanyamız devam ediyor. İsteyen vatandaşlarımız askıdaki ürünlerimizden ücretsiz olarak faydalanabilirler. Bugün de kent lokantamızın, Lokantalarımızın Otogar Şubesi'nin ilk şubesinin açılışını yaptık.
Evet. Evet. Başkanım hayırlı olsun.
Sağ olun.
Evet başkanım.
Açılışını yaptık. Genel açılışı bütün tesislerimizle birlikte törenle, yani yuvam tesislerinin, mezbahanenin, doğal yaşam alanının, kent lokantalarının, yine eski adıyla Şehir Kulübü, şimdiki adıyla Sinop Belediyesi Kültür Evi'nin ve doğal yaşam alanımızın yine hizmet aldığımız gerek itfaiye araçları, gerek cenaze araçları, gerekse iş makinalarıyla birlikte genel açılışı Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Bey'in katılımıyla yapacağız. Biz bugün itibarıyla dün ekmek satış reyonumuzu resmi olarak açtık. Bugün itibarıyla da otogar şubemiz olan kent lokantamızın birinci şubesini açtık. 120 lira fiyatla 4 çeşit yemeği vatandaşlarımızın, buradaki bu bölgede çalışan kamu çalışanlarının, hekimlerin, sağlık çalışanlarının, üniversite öğrencilerinin, üniversite çalışanlarının ve bu bölgede bizden hizmet almak isteyen tüm vatandaşlarımızın hizmetini açmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayır. Şeye bedava. Ekmek isteyen askıda ekmekten satış reyonlarımızda faydalanabilirler. Yine arzu eden vatandaşlarımız bize buraya dar gelirli vatandaşlarımız için yemek bağışında bulunurlarsa askıda yemekten de faydalanabilirler. Diyelim o gün 10 vatandaşımız dedi ki ben hem yemek yedim hem de bir başka vatandaşımıza ücretsiz yemek yemesini istiyorum derse, 120 lira fiyat verirse askıda yemekten onlar da ücretsiz olarak faydalanabilecekler bugünden itibaren. Yani bağışçılara ihtiyacımız var. Hani.